Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra Brawl Stars arkadaşlar. Hiç çekmedim ama videosunu. Oynayalı bayağı oldu. Bayağı dedim de ara ara giriyordum da tabi. Dün oynayınca yirmi üç bindik galiba kupası. yirmi dört bin yaptım arkadaşlar. Bugün biraz kupa kasayım hem de video çekeyim dedim. Edgar'la oynuyoruz arkadaşlar. Benim fav- favori karakterim. Yavaştan girelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu video büyük ihtimalle stok videodur. Niye diye sorarsanız hastayım zaten, belirttim. Bir iki ay video gelmeyebilir ama stoktakileri atacağım yani. Gelmeyebilir dedim, yeni video. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar ben oyun oynarken fazla konuşamıyorum. Ananı satayım. Basamadık kalkan arkadaşlar tabii ki de. Şeyle mi oynasam acaba ya? Dynamike ya da mister P. Ama bu haritada da Dynamike gider arkadaşlar. Bu karakter hangi karakter ya? Hop. Sen gelsin, sen gel, sen gel. Ben senin aklını bir alayım ya. Kaç amına koyayım, kaç. Kaç lan, kaç kaç. Ananı satayım. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Hoppa, hadi çok bala. Ya gelip de bana oynama be. Oğlum siz ne kadar karaktersiz, hasiyetsiz bir insanlarsınız lan. P U B G elin oğlum. Bu mal da iki kişi mi lan? Neyle oynayabilirim? Neyle oynayabiliriz?
There is no death, only a change of
Sarar mı ki bu ya? Başka bir şey alamıyoruz değil mi? Çık bakayım buradan, şunu şöyle al. Bu neymiş? Oğlum. Çık üstte. Ee, bununla biraz oynayalım bakalım. Adam öldürebilirsek bununla oynayalım. Edgar'la adam bile yük alamadık ya. Dynamike dolmuş, dolmuş her yeri. Bakın şunların hepsi full. Yok lan, bu el güzel aslında. Gel kanka. Bu özel güç neydi? Adam mı donduruyorum acaba, ama boş harcayacağız, yapacak bir şey yok. Ana adam çıkardı lan. Ha oyala sen onu. Ha, gel bakayım sen, gel bakayım.
Şöyle. Hadi bakayım ordum siz saldırın. Hadi bakayım. Çok feci savaş dönüyor arkadaşlar. Onu alamadım ben. Ben sen bütün yükleri topla. Sen bütün yük... Topla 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 sen. Sen lazımsın. Ad- Oğlum mal gibi de dalma be. Mal gibi de dalma be. Ağzını yüzünü seveyim senin. Kart. Ben Mortis'le hiç oynayamıyorum arkadaşlar var ama. Adam öldüremiyorum yani. Arkadaşlar niye Brawl Stars'ı oynamaya başladım tekrardan? Bizim sınıf full Brawl Stars oynuyor. Full. Full değil de beş on kişi oynuyor. Hiç Brawl Stars'ın B'sini bilmeyen çocuklar Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Ama hesapları falan da kötü değil, benimkinden iyi. Hop. Hadi bakayım. Ben çok zor, zor, zor konuşamadım ya. Sen buraya gel bakayım. Oo, dalan dalan. Maşallah bizim bize bir tane daha ordu gelse yani adam lazım çünkü. Sen git şu abinin yanında çatış. Hadi. on numarasın. Ben bittim galiba.
Ya şerefsiz ya. yedi yüz. Bakayım. Sandık mı açacağız acaba? Yok, elmas verdi. Şu karakteri ne kadar kaldı açmaya? Daha çok var. Leon'la girelim. Bakım ne arkadaşlar? Ya yapma bize be bunu be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bye.